Audio Jungle.
Merhaba arkadaşlar. Java'da temel operatörler ve veri tiplerinde ki örneklerimizde devam ediyoruz derslerini projelerimizde. Bu dersimizde KDV hesaplayan bir program yazacağız sizlerle beraber. Bunun için ilk başta class'ımızı oluşturalım. New class KDV hesaplama olsun class'ımızın ismi. Public main metodumuzu aktif edelim. Kodlarımızı onun içerisinde yazacağız. Ve kodlamaya başlayalım. Bir önceki örneklerde yaptığım gibi slide üzerinde bir algoritma çıkarmadan yapacağım bu sefer. Çünkü artık biraz daha pratiğe dökmemiz lazım. Biraz daha hemen böyle yazarken algoritmasını kafamızda kurup ya da kafamızda kurup hemen kodlamaya dökmemiz lazım. Bu işte ne kadar pratik olursak o kadar başarılı olabiliriz. Şimdi KDV hesaplayacağız. Bizim elimizde ne lazım? İlk ürünün tutarı, maliyeti. Ondan sonra KDV oranımız, KDV ürünün KDV'sini bulup gerçek fiyatını yansıtmamız gerekli. Bunun için 3 tane değişkene ihtiyacım var. Şimdi tutar alacağız kullanıcıdan. Integer alalım. Tam sayı girsin. Ya da double girsin. Double yapalım onu da. Tutar ve ne lazım? KDV'li fiyat, yani yansıtacağımız fiyat lazım. Bunları tanımladık. Sonra da yine bir double olarak ne yapmamız lazım? KDV oranı. O da 0.18, yani %18 matematik karşılığı. Bunu şöyle yapabilir miydim? KDV eşittir 0.18 yapabilir miydim? Bakalım, yapabiliyorum. Yani bunların hepsini tek tek double şeklinde tanımlayabiliriz. Yani hepsinin başına alt satıra inip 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 double da tanımlayabiliriz ama ne kadar az kod yazarsak o kadar kodumuz anlaşılır ve programımız daha hızlı çalışacaktır. Şimdi ben gerekli değişkenleri oluşturdum. Ne lazım? Şimdi kullanıcıdan tutar almam lazım. Bunun için scanner sınıfını kullanmamız lazım öğrendiğimiz gibi. Scanner input. Input yerine dediğim gibi istediğiniz herhangi bir şey yazabilirsiniz. O değişken ismi gibi düşünebilirsiniz. Lakin input girdi şeklindedir İngilizce'de. Alakalı şeyleri kullanmaya çalışalım. Input new scanner parantez açtım kapattım. System nokta in noktalı virgül. Hatamız nedir? Import scanner sınıfını dahil etmemiz. Ettikten sonra kullanıcıdan artık tutarı alabiliriz. Ürünün tutarını giriniz.
Girdirelim. Tutar eşittir input nokta next double. Çünkü türümüz double. KDV'li fiyatımız ise KDV'li fiyat eşittir tutar artı tutar çarpı KDV'dir. Bunu da ekrana yazdırdığımızda KDV'li fiyatı bulmuş oluruz. 50 girdim. Cevap 59. Kısaca bu şekilde bir örnek yapmış olduk. Ne yaptık? Bir daha baştan bakalım. Hatta şunu da süsleyelim. Ürünün KDV'li fiyat, KDV şöyle büyük yazalım. KDV'li fiyatı. Şuraya da artımızı koyalım. Evet. Ne yaptık? Kullanıcıdan tutar için bir değer aldık. Input'la. Scanner sınıfı sayesinde. Sonra KDV'li fiyatı bulmaya çalıştık. Nasıl? KDV'li fiyat nedir? Tutarın yani miktarın ürünün fiyatının %18'ini hesaplarım. %18'i burada 9'muş. Onu da ürün üzerine eklerim ki KDV'li fiyatı şekilde ürünü satarım. Bu da bize otomatik olarak KDV hesaplayan bir program. KDV'li fiyatını hesaplayan bir program. Ne yaptık? KDV'li fiyat eşittir tutar artı tutar çarpı KDV. Yani tutar çarpı 0.18. Bu şekilde KDV'li fiyatımızı hesaplamış olduk. Bu örnekte de güzel şeyler öğrendiğimizi düşünüyorum. Bundan sonraki projelerimize görüşmek üzere.